Merhabalar, ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Yelda Çetiner ile Holistik Nefes ve Holistik Yaşam sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün sevgili arkadaşım kariyer koçu İpek Alçı ile e, yeniden beraberiz ve zaman yönetiminin ikinci bölümünü <laughs> işleyeceğiz.
Evet.
<laughs> Evet, bugün ilk sorumuz zaman tuzakları nelerdir? Aslında çok da duyulan bir şey değil zaman tuzakları.
Hı hı.
Lütfen bahseder misin?
Peki ben bunu bahsetmeden sevgili Yelda'cığım sana şöyle bir dönsem. Gün içerisinde sen nelerin senin e, kaliteli zamanından bir şeyler çaldığını düşünüyorsun?
En başta sosyal medya.
Hı hı. Ne kadar harcadığını şöyle bir gözlemliyor musun?
Bayağı bir.
Bayağı bir değil mi?
Bayağı bir.
Evet. Ee, evet, işte zaman tuzakları dediğimizde öncelikle bir önceki sohbetimizde bahsettiğimiz teknolojinin bizden çaldığı zaman dilimlerine şöyle bir göz atıyor olmak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bazı meraklarımız var. Ee, bazı sevgi potansiyelinde özellikle bu sosyal medyada incelemeyi, araştırmayı istediğimiz başlıklar var. Evet, sosyal medyanın işte senin de bahsettiğin gibi bu bizden e, çaldığı zaman dilimlerine bakacak olursak gerçekçi ve net göreceğimiz şey şu aslında sevgili Yelda.
Hı hı.
Merak duyduğumuz konu başlıkları var. Merak duyduğumuz bu konu başlıklarının hızlıca akan verileri var sosyal medyada. Ee, Instagram olsun, Twitter olsun, Facebook olsun.
Hı hı.
Bu hızlı akışın e, merak da beraberinde birleştiğinde o kadar uzun bir zamanı alabiliyor ki bazen e, danışanlarımda sohbetlerde ifade ediliyor.
Hı hı.
Bazen dört saati, beş saati telefonla eğer aktif bir mesaisi yoksa, çalışmıyorsa geçirip harcayan danışanlarım olduğunu duyuyorum.
Hı hı.
Peki ben bunu nasıl engelleyicisi olacağım? Her gelişimin rotasındaki gerçek olan tek bir şey var, o da farkında olarak. Eğer ben telefonun ve özellikle dijital ortamın benim için çok yüksek bir zaman çalıcı olduğunun farkına vararak ve bunu değiştirmek için isteklilik kısmına geçersem bu tuzak benden problem olmaktan uzaklaşıyor. Peki birazcık daha açarsam nasıl yapacağım bunu?
Hı hı.
Ee, biz burada şifreleme diyoruz, etiketleme diyoruz. Örneğin elimdeki bileklik, bunu düzenli bir şekilde kullanmak, yani her gün bileğimde bunun olması ve ben uyandığımda, günlük ritmime başladığımda, bunu her gördüğümde sosyal medyada geçirdiğim süreyi denetle uyarısını veriyorum kendime. Ne yapmış oluyorum? Bir farkındalık yüklemek bunun adı.
E, dolayısıyla gelişime sadece zihnimde sosyal medyayı denetle diyerek başka hiçbir şey düşünmeden bunu odağıma alırsam bu zaman tuzaklarından çok kolayca kurtulduğumu görüyorum.
Hı hı.
Şimdi ifade etsem belki seni bu şaşırtacak. İnan bu yöntemle benim sosyal medyada harcadığım süre yarım saat kırk dakikaya geçmez günlük.
Ciddi misin?
Aynen.
Harika.
Ve inan bana bu geçmiş o yani bu süreci denetledikten sonra ve senin kazanımlarını gördükten sonra zaman yönetimi içerisinde artık senin istekli bir şekilde uzaklaştığın bir yapıya dönüşüyor zaten e, buradaki sosyal medya kültürü.
Hı hı. Yani alışkanlık haline mi geliyor?
Evet, yani gelişimde tek odağa koyduğunda zaman da benim her şeyimse bu hayatın içinde farkındalığımı işin içine koyup da disiplinli bir şekilde gidersem bana fayda olan sürece geçiyoruz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra çok enteresan zaman tuzakları var. Örneğin bazı alışkanlıklarımız, sosyal medyayı unutalım, sigara içmek örneğin. Bolca da kullanıyorsak bu beraberinde dur bunun yanında bir çay içeyim, dur bunun yanında bir kahve içeyim ya da bir kahve yaptığında dur sigara içeyim der. Kız kardeşim de böyle bir hikaye olmuştu bir zaman. Sigarayı bırakmakla ilgili özel bir destek aldı ve sigarayı bıraktı ve şöyle söylüyordu. O kadar çok zamanım gidiyormuş ki işleri bitiriyorum, üstüne zaman kalıyor, daha yapacaklarım var ve hala zamanım var gibi, hakikaten çok yüksek tüketiciydi.
Hele de çok içen olursa dakika başı e, balkona çıkılıyor, dışarı çıkılıyor. Hani evde içilmiyorsa eğer.
Kesinlikle e, bu tip alışkanlıklarımız. Tabii bunları söylem olarak ifade ettiğimizde bir anda tabii hayatımızdan çıkmasını sağlamak çok kolay değil. E, bu e, sosyal medya efendim alışkanlıklarımızın dışında da işleri birazcık hani erteleme kültürümüz olmasından dolayı önemli işleri zamanında doğru planlayarak yapmamak sonra bize elimizin ayağımızın karıştığı bir süreç olarak gelen başlıklar var.
Hı hı. Hı hı. Acil kutucuk.
Acil kutucukları, acil önemli kutucuğuna düştüğünde artık hem acil hem önemli sürede yok artık.
Hı hı.
E, işte o zaman zaman alt üst hale geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla önemli ve önemli değil ayrımının yanı sıra zaman tuzaklarında acil ve acil olmayan zaman dilimi denklemini planlama kısmı, yani hayatın aslında en önemli tarafı zamanda planlama.
Hı hı.
Eğer ben hani böyle sanise salise kontrol edemem belki ama gün içerisinde ben bir saat buna ayırıyorum. Neyse o sizin için istediğiniz şey.
Hı hı.
Bir saat buna ayırıyorum. İki saat efendim sosyal medyanın haricindeki yapılacak işlerim. Yazacağım bir yazı olabilir, bir toplantıya hazırlık olabilir, bir eğitim olabilir. Kendi adıma ifade edeyim.
Hı hı.
Mutlaka bunu belli bir zaman dilimlerinde, aralarda mutlaka kendimi şımartarak, motivasyonumu arttırarak, boğmadan kendimi Minik minik ama hani böyle bir mola vereyim deyip iyice dağılmak değil, molalar vererek ama o plana sadık kalarak gittiğimizde zaman tuzaklarından kurtulduğumuzu çok rahat görüyoruz.
Harika. Bu çok önemli bir konuymuş. Sevgili izleyenlerimiz, zaman tuzaklarına düşmeyin <laughs> diyoruz. Evet, zamanı yönetirken üşenme, erteleme, vazgeçme kavramı, bu üşenme, erteleme, vazgeçme slogan gibi oldu.
Evet.
E, zaten şöyle bir şey, üşendiğiniz zaman erteliyorsunuz, ertelediğiniz zaman da bir süre sonra vazgeçiyorsunuz. Biraz bahseder misin?
Şimdi son derece donanımlı bir birey olarak sen de bunu bir yerlerde mutlaka duymuşsundur Yelda'cığım ama şunu vurgulamak da çok önemli bir şey. Oradaki erteleme kelimesini iyice bir anlamamız lazım.
Hı hı.
Maalesef yapılan bir araştırma sonunda görülmüş ki en yüksek ertelemesi olan insanlar en zeki insanlar.
Ya.
Ne yapıyorlar? Ee, zeki insanlar erteleme çok hızlı. Neden? Diyor ki nasıl olsa yaparım. Ha, bugün değil, işte önümde üç gün var. Kalan zaman dilimini bir yere sıkıştırırım.
Çok büyük tuzak. <laughs>
<laughs> Müthiş hakikaten ve baktığınızda kendine inanan, potansiyeli yüksek insanın birçok şeyi son dakika artık hepsi birbirinin içine girmiş bir şekilde halletme niyetine girdiğini görmek söz konusu oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz önce bahsettiğim önemli olan ve önemsiz olanlar, acil olan olmayanlar dediğimiz denklemde şöyle bir plan yapıyor olmak gerekiyor. Bazı basit şeyler bizim motivasyon aracımızdır. Basit şeylerle zaman geçirmeyeceğiz mi? Tabii ki geçireceğiz. Ama bu zamanı geçirirken benim önemli ve acil olma noktasına düşmeden çözmem gerekenleri sağlıklı bir planlamaya koydun mu?
Hı hı.
Bunu örneğin cuma günü hazır olmam gereken bir duruma ben çarşamba gibi taslak olarak artık hazır olmalıyım. Perşembe prova etmeliyim. Cuma günü rahat olmalıyım gibi böyle bir yapı gerekir. Hatta bizim programımızla ilgili de sana ben bir geri bildirim verdim hatırlarsan. Benim dedim bu öğleden sonra bir ritmim koşuşturmam var. Sen bana e, bilgileri aktarırsan ben bir hazırlık yapayım demiştim.
Evet. Hı hı. Ben de içimden düşünmüştüm. Oysa ki bunu hani en son dakika bile <laughs> yapabilirim.
Diye. Şöyle ifade edeyim. Uluslararası bir know-how olan etkili sunum teknikleri uzmanıyım.
Hı hı.
Bu eğitimleri de veriyorum. Ee, burada bizim en çok ifade ettiğimiz şey bir insanın tanımlarını ürettiği noktada zihninde bir kurgu olması.
Hı hı.
Yani spontan dur çıkarım konuşurum dediğinizde asla sağlıklı konuşmalar yapamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Kurgu dediğim şey de aslında bu zaman yönetimindeki o planlama.
Hı hı.
Giriş gelişme sonuç. Ben mutlaka o giriş gelişme sonuç sürecini iyi yapılandırmalıyım.
Hı hı.
Ve bunun yanı sıra da mutlaka sonra önemli işlerimi halledeceğim Prova etmek üzere bir zaman bırakmalıyım kendime.
Hı hı. Hı hı. Harikasın.
Prova müthiş bir e, öneme sahip. Şöyle üstünden bir geçmek, en iyi bildiğiniz şeyleri bile şöyle bir taramak, hiç farkında olmadığım bir hatayı düzeltmeye sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve çuvallamak dediğimiz ki e, bozduğunuz noktaya geldiğinizde tek sorumlu var.
Hı hı.
Sizin orada işte o planlamaları sağlıklı bir şekilde yapamadığınız ve tuzaklara düştüğünüz, dur işte deyip hani sosyal medyada geçen o çok zamanla e, halledilecek şeyler ertelendiğinde bu kez bizi pes etme, vazgeçme statüsüne sokuyor.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla zaten sonucu üretememiş oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o zaman başlık neyle başlıyor? Üşenme. Önce haftalık planladığınız şeyleri üşenmeyeceğiz.
Evet.
Pazartesi olanlar pazartesi bitecek. Salı olanlar salı. Hafta sonuna geldiğimde artık zihnimi karıştıran herhangi bir birbirine böyle keşmekeş hale gelmiş bir şey olmuyor.
Hı hı.
E, aralarda hiç mi sapmayacağız Yelda'cığım? Tabii ki sapıyor. Ama inan bana böyle çok daha hafif bir e, duyguyla hareket edebiliyorsun. E, sonuna geldiğinde de keyifli e, o tabloyu evet işte bak bunun hazırlığını da yaptım. Sonu da çok keyifli oldu diyebiliyoruz.
Peki şimdi izleyenlerimizin, e, sevgili izleyenlerimizin şöyle dediğini duyuyorum. Peki ben bu zaman yönetimi eğitimini almak istesem, böyle bir eğitimim var mı?
Şöyle ifade edeyim. Benim için e, zaman yönetimi, ben bireysel danışmanlıklar veriyorum. Bu yirmi yıllık tecrübemin son altı yılında çok aktif bir şekilde.
Hı hı. Yani profesyonel koçluk da yapıyorsun.
Evet, seanslar veriyorum. Bunu sadece bir zaman yönetimi olarak e, algılayıp verdiğim bir çalışma değil.
Hı hı.
Ne yapıyorum? E, kişinin önce bireysel anlamda bir kendiyle yüzleşmesini sağladıktan sonra yolculuğunda nelere ihtiyacı olduğunu belirliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için bazen e, sağlıksızlığında doğru nefes alma senin bile devreye gireceğin konular zaten var. Eğer benim dışımda kalan varsa o anlamda destekler alıyorum ama e, önce bir kişi kendini tanıyor, sonra yüzleşiyor, sonra değişimdeki başlıklarını belirliyoruz.
Hı hı.
Biraz önce söylediğim gibi tek başına ele alma konusuna geliyoruz. Her bir gelişimi tek başına ele alma ödevleri alarak üstüne koya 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 sonunda da zaman yönetimi ve ajanda, ki burada altını çiziyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ajanda zaman yönetiminin en ama en önemli düsturudur, başlığıdır, mottosudur. Eğer ajandanda senin notların yoksa, ki benim e, şu anda kullandığım, en yüksek hızlı kullandığım ajandam telefonun tarih e, modudur.
Hı hı.
Tarihte benim her gün ne yapacağım saatiyle hazırdır. E, olduğu anda telefonla görüştüğümde bir dakika erteleyeyim yazmayayım demem. Hemen telefonu kapatır kapatmaz tarihime not alırım, not tarafına. Ve ondan sonra da gün açıldığında açarım, tarihine bakarım ve derim ki bugünkü çalışmalarım bunlar. Zaten bir gün önce hazırlığı vardır.
Haftayı gördüğüm için önceden. E, dolayısıyla da hani e, elimin ayağı karışmadı, sağlıklı sonuçlar ürettim. Bunları da danışanlarıma süreç boyunca sağlıklı bir şekilde aktarmayı hedef ediyorum. Başarılı olduğumuzu da düşünüyorum.
Harikasın. Çok güzel bir sunum yaptın. İki programımızda da, iki programımız diyorum, birinci bölümü de lütfen izleyin. İki programımızda da harika bir şekilde zaman yönetimi nasıl yapılırı bize anlattın. Programıma geldiğin için çok teşekkür ederim. Zaten artık sevgili İpek Alçı da İzmir'e Dair T V'de çok güzel bir programa başlıyor. Lütfen onu da programlarını kaçırmayın. Teşekkürler İpek'ciğim.
Ben de teşekkür ediyorum. İzleyen, dinleyen herkesin gönlüne sağlık.
Evet, programımızın sonuna geldik. Sevgili izleyenlerimiz, lütfen İzmir'e Dair YouTube kanalını ve Yelda Çetiner YouTube kanalını ve İzmir'e Dair T V'de yayınlanan Yelda Çetiner ile Holistik Nefes ve Holistik Yaşam sohbetlerini izleyin. Görüşmek üzere, sevgiler.